üç D yazıcı kullanıyorsunuz ve Blender'da modelleme yapıyorsunuz. Fakat ölçü birimini milimetre olarak değiştirmek istiyorsunuz. üç D yazıcınız olmasa bile modelleme yaparken bu işlem çok işinize yarayacak. Gelin birlikte bu işlemi kolayca yapalım. Öncelikle unit sekmesini açıyoruz. Uzunluk kısmından milimetre seçeneğini seçiyoruz ama her şey bitmiş sayılmaz. Şimdi de N tuşuyla yan sekmeyi açıyorum. Sahneme bir adet nesne ekliyorum. Sol alttaki özellikler panelinden baktığımda iki bin milimetre yani iki metre olarak gelmiş. Oysa biz bunun iki milimetre gibi bir ölçüde gelmesini istiyorduk. Olmamış, demek ki eksik bir işlem var. Hadi gelin şimdi o adıma geçelim. Sahnedeki modeli sola çekelim. Yeni ekleyeceğimiz nesne üç D cursor'ın oraya geleceğinden üst üste gelmesinler. Şimdi sağdaki damlacık sembolüne tıklayalım. Birim ölçeği bölümünü binde bir olarak değiştirelim. Böylece bin milimetrelik yani bir metrelik model küçülüp bir milimetre olarak sahnemize eklenecek. Hadi gelin yeniden bir plan nesnesi ekleyelim. Sol alttaki özellikler panelinden farkı daha net görebilirsiniz. Önceden iki bin milimetre yani iki metre olarak oluşan model, şimdi iki milimetre gibi küçük bir ölçüde bizim istediğimiz tarzda oluştu. Sağdaki özellikler panelinden Item bölümüne girdiğimizde seçili olan modelimizin ölçülerini Dimension bölümünden görebilirsiniz. Nesnemizin biri seçiliyken düzenleme menüsüne gidelim. Şu bölümden kenar uzunluklarını göstermesi için açıyorum. Bu da ölçüleri görmek için ekstra bilgi olsun. Artık her şey istediğimiz gibi. Umarım bu videodaki bilgiler işlerinizi kolaylaştırır. Yorumlarda işinize yarayıp yaramadığını belirtebilirsiniz. Sizin yorumlarınız bizim için çok değerli. Kanalımızdaki diğer eğitim videolarını da ziyaret ederek yeni bilgiler öğrenebilirsiniz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim çanını açabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalınız.